Evet, Ankara Kulübü Derneğimizin yayın organı Kızılcagün T V'ye hoş geldiniz. Ee, sevgili izleyicilerimiz, bu Eko Yaşam programında size bence çok ilginç bulacağınız bir yere getirdik. Nereye getirdiğimizi konuğumuz, siz tanıyorsunuz Seyfettin Bey'i artık, konuğumuz anlatsın. Efendim biz neredeyiz?
Evet, Ankara Sincan'dayız. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin Mama Üretim Merkezi'ndeyiz.
Burada sokak köpek, daha doğrusu sokak hayvanları için e, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin mama ürettiği tesis burası.
Evet. Evet. Evet.
Nasıl üretiyorsunuz?
Şimdi e, Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak biliyorsunuz biz e, ekosistemin en çok konuşulduğu dönemde e, biz e, değerlendirilemeyen, çöp olan e, yemek artıklarını nasıl değerlendirebiliriz diye e, gündemde olan bir konu aslında ama e, fiilen uygulamaya nasıl yapabiliriz diye çok düşündük. Bu proje üzerinde çok çalıştık ve e, birçok kişinin önerdiği restoranlardaki e, gıdaların toplanması ve onların mamaya dönüştürülmesi belki iyi bir fikir gibi görünüyor ama uygulamada çok başarılı olmuyor Murat Bey.
Neden başkanım?
Evet, şundan dolayı şimdi <clears throat> restoranlardaki yemek atıklarından mesela çorba atığını bir yere topladınız. Eğer salata atıklarını da üzerine ilave ederseniz kısa sürede bozuluyor. Hele o e, atıkların içine kürdan, plastik çatal, kaşık, bıçak, e, ne bileyim peçete, sigara izmariti atılırsa çok kısa sürede anlamını yitiriyor.
O zaman şimdi e, restoranlardan ve böyle toplu yemek yenilen yerlerden e, çöpe gidecek gıdayı toplarken bu sorunsa, yani asıl sorun e, kategori, e, kategorilere ayırmakta şey yapıyor ve kirletmekte bulunuyor.
Evet. Evet, tabii. Yani e, sonuçta bunu yapsanız bile başarılı olamıyorsunuz. Çünkü toplama sırasında e, diyelim siz e, elli litre çorbayı topladınız. Ona iki üç kilogram salata ilave ederseniz içinde sirke var, limon var, Başka soğan var. E, kısa sürede çorbada değerini yitirmiş oluyor ve e, o artık mama olarak kullanılamıyor.
O zaman sizin nasıl yaptığınıza geçmeden evvel şöyle bir çağrı yapsak hem bütün restoranlara ve müşterilere, yemediğiniz yemeklere kirletmeyin, bunları kullanılabilecek şekilde kategorilere ayrılmış atık olarak ayırın desek faydası olur mu?
Evet. Elbette ama bu bir kültür meselesi. Hani bu sokaklara izmarit atmayın demek gibi. Maalesef e, zaman içerisinde belki bu noktalara geleceğiz. Onun için biz işin biraz e, kolay ve e, gerçekleştirilebilir noktasından başladık. E, büyük kamu kurum kuruluşları başta olmak üzere e, büyük özel sektör e, firmalarımıza e, mesela üç yüz kişilik yemek ısmarlanıyor ya da o üç yüz kişi için yemek hazırlanıyor ama diyelim yüz yüz elli kişi bu yemeği tüketiyor. elli yüz kişilik yemek kazanda kaldı. İşte bu bizim ana ürünümüz şu anda.
Siz o zaman e, hiç kirlenmemiş, sofraya hiç gelmemiş, sadece e, pişirilirken veya servis edilirken kalmış olan yemeği değerlendiriyorsunuz.
Evet, kazan dibi diye tarif ediyoruz biz buna. Kazan artığı, kazan dibi. Bizim için ideal olan ve e, bu e, şeyin, birimin e, esas ana e, kaynağı onlar, o ürünler ve şu anda e, Ankara'da e, kazan artıklarını düzgünce toplayıp e, bize teslim eden e, kuruluşlara da bu anlamda çok teşekkür ediyoruz. Onlarla bir protokol yapıyoruz. E, onlardan aldığımız gıdaları sokak hayvanlarına mama üretmek üzere diye bir protokol imzalıyoruz ve fiilen bu uygulamayı başlattık. Bizim ana partnerlerimizden bir tanesi de bizim e, tabii kendi işletmemiz olan Halk Ekmek. Halk Ekmek'te standart dışı diye tarif edilen veya satılamayan veya kuru kalan ekmekleri e, getiriyoruz. Ve şey üretim başlıyor.
Evet, isterseniz şimdi üretim pro- prosesine bir bakalım.
Evet. Evet. Buyurun.
Gördüğüm kadarıyla buraya bayat ekmekler ve e, un
Evet. Satılamayan bayat ekmekler, bohçalar vesaire getiriliyor halk ekmekten. Standart dışı diye tarif edilen ekmekler buraya getiriliyor ve parçalama ünitesi burası. Parçalanıyor. Mama için hazırlık yapılıyor.
ön hazırlık.
Evet. Murat Bey, tabii bu ekmekler gibi gibi aynı zamanda katı gıdalar, et vesaire de. Onlar için de parçalama makinamız ayrı. Burada görebilecek miyiz onu bilemiyorum. Ee, özellikle kemik ve diğer ürünler gelen atıklar, başka kurum kuruluşlardan aldığımız, onları da o e, katı e, maddeleri, ürünleri parçalayacak bir e, makinamız. Onlar parçalandıktan sonra artık proses kısmına geçiyor. Burada üç tane kazanımız var. Burada sekiz saatlik bir pişirme, yavaş yavaş e, pişirme ünitelerine geçiyor ve artık olgunlaştırılıyor. Mama olgunlaştırılıyor ve e, işin son aşaması bu kazanlarda pişirildikten sonra bu sefer parçalama ünitemize alıyoruz.
Evet, şimdi nasıl pişirildiğini de bir görelim.
Evet. Evet.
Evet başkanım.
Evet, işte gördüğünüz gibi parçalanan ekmeklerimiz e, kazanımıza koyuluyor. E, aynı zamanda katı ürünler de diğer kazanlardan birine e, konuluyor. sekiz saat süreyle burada e, pişiriliyor.
Pişiriliyor.
Pişirilme işlemine tabi tutuluyor.
Evet, burada herhalde pişirilmiş.
Evet, evet, burada size e, kolaylık olsun diye daha önceden pişirilmiş e, ürünümüz. Bakın, boşaltılmaya başlandı.
Şimdi boşaltıldıktan sonra ne yapıyoruz?
Boşalttıktan sonra bu sefer kesme makinamıza getirildi ve e, son haline e, son şekli verilecek.
Herhalde şuradan.
Evet. Kıyma makinesine benzetiyorum Murat Bey ben bunu.
Evet, kıyma, kıyma makinesi gibi.
Evet.
Ee, kapasiteniz ne kadar başkanım?
Şimdi e, bu gördüğünüz gibi aslında küçük bir odadan ibaret üretim <laughs> merkezimiz.
Evet.
E, çok e, az bir maliyete gerçekleştirdik. E, üç ton e, elimizde yeterli ürün olursa üç ton e, burada mama üretebiliriz. Ama şimdi biz başlangıç olarak kendimize bir ton hedef koyduk. Günlük bir ton, e, senede üç yüz altmış beş ton burada e, üç yüz altmış üç yüz altmış beş ton mama üretebileceğimizi düşünüyoruz.
Bir ton. Bunun maddi değeri nedir başkanım?
Maddi değeri mamanın bugün e, kilosunun on lira olduğunu düşünürseniz üç milyon altı yüz elli bin lira e, belediyemiz bu işten e, menfaat sağlamış olacak. Ve en önemlisi bence şu var, yani çöp olacak ve yok olacak ekosistemin, ekolojik sistemin konuşulduğu e, bugünlerde e, çöpte başka kirlenmelere de sebep olacak bu artıkları mama olarak değerlendirmenin mutluluğunu yaşamış oluyoruz.
Vallahi başkanım çok akıllıca bir proje.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Hem çevreci, hem ekonomik, hem etik, hem de hayvansever bir e, proje.
Evet, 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 evet,
Şimdi ben iyi bir hayvan severim.
evet.
E, bütün canlıları seviyorum. E, sokaktaki hayvanların aç bir ilaç dolaşması hepimizin yüreğini acıtan bir şey ve mümkün olduğu kadar biz de evlerde destek vermeye çalışıyoruz. Ama tabii sizin bu girişiminiz çok e, büyük ve profesyonelce. Ben sizleri tebrik ediyorum vallahi.
Çok teşekkür ediyorum Murat Bey. Şöyle inşallah biz e, belki e, bir ay kadar sonra sizinle yeni bir program daha yapalım. E, Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak sokak hayvanları için biz bir taraftan mama üretirken aynı zamanda sokak hayvanlarının popülasyonunun dengesiz e, şekilde üremelerine sebep olacak e, ve onların e, insanımıza zarar verecek e, çocuklarımızın okula gidişinde veya insanlarımızın sokakta gezmesinde onlara engel olacak sistemi de düzeltecek ve sokak hayvanlarına e, popülasyonunu kontrol altına alacak bir sistem üzerinde de çalışıyoruz ve e, önümüzdeki bir ay içerisinde bunu gerçekleştireceğimizi düşünüyoruz. Bu projemizde e, sokak hayvanlarını bir taraftan aç açık bırakmadan onları beslerken bir taraftan da popülasyonlarını kontrol altına alacak kısırlaştırma projemizi gerçekleştirmek üzereyiz. Bir taraftan onların popülasyonunun artmasını önleyecek kısırlaştırma çalışmalarını e, son derece e, güzel, insani bir hale getireceğiz.
İnsani.
Bir taraftan da onları aç ve açıkta bırakmayacağız.
Şimdi e, bugünlerde çok gündemde işte şu vahşi köpek yok, pitbull şuydu buydu saldırıyor falan.
Evet.
Ben çok köpek yetiştirdim. Köpekler saldırgan değildir. Onların sahipleri saldırgandır. Onları saldırgan yetiştiriyorlar, sonra bir de kontrol edemiyorlar.
Evet.
Ee, bunları bir de sokağa salıyorlar.
Evet.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle, beş bin yüz doksan dokuz sayılı e, kanunun belediyelere verdiği yetki açık ve net. Diyor ki sokak hayvanlarını belediye alır, kısırlaştırır, kuduz aşılarını yapar, kimliklendirmelerini, yani kulaklarına çip takılmasını sağlar, aldıkları yere bırakır. Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak beş bin yüz doksan dokuz sayılı e, yasaya e, en saygılı e, davranan belediyelerden bir tanesiyiz. E, ve bu konuda yeni de, biraz önce söylediğim gibi yepyeni bütün belediyelere örnek olacak bir projeyi de geliştirdik. İnşallah bir ay sonra bu projenin, yani hem mamadan başlayarak kısırlaştırmaya kadar giden bir proje geliştirdik ve bütün belediyelere de örnek olacak bir projeyi hayata geçirmiş olacağız.
Evet. Vallahi bu büyük bir sorun.
Evet.
Yani köpekler, kediler insanlığın, insan uygarlığının en eski dostlarıdır.
Evet.
Aslında bugün varsak köpeklere, kedilere borçluyuz bunu bir miktarda.
Evet.
E bir minnet borcumuz var. Bunu insani şartlarda insana da, hayvana da, tabiata da zarar gelmeden halletmemiz lazım. Siz de bu konuda çok önemli bir başarıya imza atmışsınız.
Evet.
Yani açıkçası bu bir başarıdır.
Çok. Evet.
Hem bir iyi niyet girişimidir, hem insani bir girişimdir. Vallahi size teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum. Biz şöyle bakıyoruz. Hazreti Mevlana'nın güzel bir sözü var. Ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün. Şimdi yaradılanı severiz, yaradandan ötürü deyip ondan sonra sokak hayvanlarına veya diğer hayvanlara düşmanlık etmek asla doğru değil. Ama onların insanımıza zarar vermesi o da doğru değil. O zaman biz bir taraftan onları besleyeceğiz ama bir taraftan da kontrol altına alacağız ki insanlarımıza zarar vermesinler. Sizin de gayet güzel belirttiğiniz gibi aslında onlar kendilerine zarar vermeyecek insanları hissederler, değil mi?
Kesinlikle.
Arılar bunun en güzel örneği.
Kesinlikle.
Hissederlerse ki siz zarar vereceksiniz, gelip sokuyorlar.
Ee, size bir de bana bir arı programı sözünüz vardı.
Hayatları pahasına. Evet, inşallah.
İnşallah Ankara arılarıyla ilgili de güzel bir program yapalım.
Evet başkanım, topladık, pişirdik. Şimdi patili dostlarımıza dağıtıyoruz. Bakalım beğenecekler mi?
Evet, çok ilginç Murat Bey. Normal mamaya göre bunu daha tercih ediyorlar. Neden biliyor musun? Çünkü taze ve kokusunu hissediyor hayvan.
Ay ne güzel, hiç şey yapmadan.
Ya, evet, kuru mamaya bunu tercih. Yan yana bunu da yaptık bir defa. Ee, yan yana e, bir taraftan normal mama, bir taraftan bunu koyduğumuzda daha çok bunu tercih ediyorlar. Çünkü kokuyu hissediyorlar. Taze.
Ve gördüğüm kadarıyla bazıları da sakat.
Aslında bunlar tok. Yani bunlar beslenmiş hayvanlar. Ona rağmen bunu çok beğenerek ve severek yiyorlar.
Evet. Emeğinize, aklınıza, vicdanınıza sağlık diyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür.
Burada yaralı, ampute, sakat hayvanlar var.
Evet.
Dışarıda belki yaşamını çok zor sürdürebilecek, işte görüyorum. Ama onları besliyorsunuz. Bu büyük sevap, büyük insanlık.
Evet.
Size minnettarım.
Evet. Estağfurullah. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii e, aslında barınakların esas yapılma amacı ve görevi kendi başına hayatiyetini devam ettiremeyen hayvanlar barınakta olacak. Yoksa diğer hayvanların esasında yerleri sokaklar veya sahipli olmaları. Biz bir taraftan da e, Kısamer adıyla Ankara'nın değişik yerlerinde e, kısırlaştırma ve sahiplendirme merkezleri kurduk ve internet üzerinden bu barınaklardaki hayvanlarımızı e, insanlarımızın sahiplenmesini bekliyoruz ve istiyoruz.
Evet. Tekrar teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Patili dostlarımız adına ben başkanıma ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkürlerimi, minnetlerimi sunuyorum.
Ben size teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Her böyle girişim, her böyle girişiminizi biz ekranlara yansıtmak için emrinize amadeyiz.
Biz teşekkür ediyoruz ilginize. Sağ olun Murat Bey. Çok teşekkür ediyoruz. Biz de Kızılcagün T V'ye gösterdikleri bu ilgiden dolayı teşekkür ediyoruz.
Evet sevgili seyircilerimiz, hepimizi bu sokaklarda yaşayan patili dostlarımızı severiz. Kimimiz korkar, kimimiz onlar için endişelenir ama bu bir e, çözülmesi gereken kentlerin ciddi bir sorunudur. Ankara Büyükşehir Belediyesi hem beslenmeleri hem bakımları için gerçekten çok modern, fenni ve ahlaki bir çözüm bulmuş. E, yayınımızı sonlandırırken ben tekrar kendilerine teşekkür ediyorum. İyi günler. Bir dahaki yayında buluşmak üzere.